Ve 5 yıl kadar önce pandemi döneminde hayatımıza giren bir uygulamanın vedasıyla ilgili haber var sırada. Bir dönem onsuz adım atamadığımız, pazara bile giremediğimiz HES kodu artık yok. E-Devlet'ten HES kodu istenildiğinde İçişleri Bakanlığı genelgesi kapsamında HES kodu işlemleri sonlandırılmıştır uyarısı çıkıyor artık.
HES kodu neymiş?
HES kodunuz olmadan içeri almıyoruz. Telefonlarınıza
Uçağa binemiyordun, hiçbir yere gidemiyordun.
İş merkezine giremiyordum mesela HES kodu olmayınca.
HES kodla seyahat edecek.
Bayağı lazım oluyordu ya HES kodu.
Pandeminin o kabus dolu günlerin simgesi olmuştu HES kodu. O olmadan resmi kurumlara ve özel kuruluşlara girilemiyor, seyahat edilemiyordu. Hatta semt pazarlarına girmek bile imkansızdı.
Hem araçlarımızı bağlıyorlar hem de trafikten men ediyorlar.
HES kodunuz var mıydı? Şu anda giriş yaptınız.
HES kodunuzu alayım ben size.
O zaman dışarı alalım sizi.
İşte bu olumsuz izler bırakan görüntülerdeki HES kodu uygulaması da yok oldu.
Kimi HES kodunu ezbere bilirken kimisi bir not kağıdına yazıyordu. Çoğunluksa HES kodunu bu şekilde cep telefonunda taşıyordu. İşte bir dönem sosyal hayatın dijital giriş bileti olan HES kodu artık tamamen mazi oldu.
E-Devlet'e girenler HES kodu yazdığında İçişleri Bakanlığı genelgesi kapsamında HES kodu işlemleri sonlandırılmıştır uyarısıyla karşılaşılıyor.
Evde hapislik, biz 65 yaş üzeriyiz.
Zaten artık herkes bünyesi alıştı. Aşıları da vurdular bize.
HES kodu 7'den 70'e herkes için olmazsa olmazdı.
8. sınıftım o zaman. Girdiğimde HES kodu göstererek giriyordum.
Vatandaşlar bir döneme damga vuran o uygulamanın bitişini de bu mesajlarla yaptı.
Hayat eve sığar. Hayat eve sığar, evet.
HES dolusu selamlar.